Delirtiyor beni itin teki. Uğraşıp durur da vaktimi çalamaz, boşa serzeniş. Kolla kendini, gücüme güç katıyor. Her gün daha da ileriye gidiyorum. Birileri bana haset ediyordu, umrumda değil ben kovalıyorum. Alıştan artık ben sokağı aştım. Kendimi ateşe attım. Onlar yapamaz dedikçe daha da daha da çok hırs yaptım. İnadım inattı giderek esaslı işler başardım. Hep tersine koşarım, aşarım engeller hep başa gelenler felaket olsa da sonu güzel. Kulağıma gelir yaptıkların, aklıma takılır yalanların. Asıl sinirimi bozan planların, çocuk koynumda geziyor yılanlarım. Ama ne yapalım kahpelik olayları, kolay olmazsa olmasın kazanmamız. Zaten alıştık artık biz yorulmayız. İnan alıştık artık biz yorulmayız. Mevzuya koşar hiç işe yaramaz, medet umarlar ah bu salaktan. Edep arıyor şu soysuza bak, kasetin büyende taht kuracak. Kurulup düşünde sayıkla adımı, çabala durmadan olaya hazırım. Kolaya kaçıp da dağıtma paranı, yakarım seninle birlikte kalanı.
Derime nüfus eder hasetin. Söyle aklında ne var?
Kıskanç.
Söylesene ne bu nefretin?
Derime nüfus eder hasetin. Söyle aklında ne var?
Kıskanç.
Söylesene ne bu nefretin?
Gecenin köründe görünmez cevherim. Ödün vermekteyim seferi çölünde göğüs germekteyim. Dövüşmek her şeyim önümde diz çöküyor devler elleri önünde dil döküyor. Biz ödüyoruz onlar iş görüyor, devran pis dönüyor ve lakin dönüyor. Bakışlar artık eskisinden farklı. Hepimiz esaslı karşılar kapıda bizi en ağırı. Sevgili rap halkı yerinize sizin hepsini denedim. Rezilliklerime rezillik ekledim beni iyiye gitmekten midir nedir hiç etkilenmedim beni dediklerini. Şoför koltuğunda kadınlarım yıkar algıları yazdıklarım artık ayıkırız yargı dağıtırız. Yanlış yapıldı mı katıdır tavrımız ama ne yapalım çalınmış hayatımız kalanlarla yaşamaya çalışırız. Akışına bıraktıkça karışırız alış alışmayanlarla kapışırız. Mezara kadar düşünme kafanda ne varsa yaşa. Gülümse ceset torbasından bana. Bütünleş hayata yaparak hata hata yaparak yıkandım ateşte baştan aşağı. Çıktım tüm savaşlardan inanarak. Beşikten mezara kısa yollar var. Işık hızında organizasyonlar. Onlar anlar kaygısına kapılmam. Anlatır orada olanlar bolca ne yaptığımı ardımdan. Boş yaparlar ancak onlara zamanımı çaldırmam. Korkmak için az gerekir tüm gücünle saldırma. Derime nüfus eder hasetin. Söyle aklında ne var?
Kıskanç.
Söylesene ne bu nefretin?
Derime nüfus eder hasetin. Söyle aklında ne var?
Kıskanç.
Söylesene ne bu nefretin?
Derime nüfus eder hasetin. Söyle aklında ne var?
Kıskanç.
Söylesene ne bu nefretin?
Derime nüfus eder hasetin. Söyle aklında ne var?
Kıskanç.
Söylesene ne bu nefretin?